Şu saatten sonra hiçbir güç beni dışarı dışarı çıkaramaz. Lan herkes korona oldu lan. Merhaba abi, ne yapıyorsun?
Sen demişsin ki benden vazgeçemez o. Verilmez dersin, aklını başına al. Ben canımdan vazgeçtim.
Arkadaşlar, TikTok bana bir kargo göndermiş ama içinde ne olduğunu bilmiyorum. Yani baya büyük.
Anam hüküm yarı yolda kaldı.
Merhaba. Sesegel'le birlikte mükemmel bir Arena of Valor YouTube videosu çektik. Siz de buradaki linke tıklayarak oyunu indirip bizimle beraber oynayabilirsiniz. Hop. Bye bye.